Sayın Başkan, değerli vekiller, değerli Kıbrıs Türk halkı. Elbette son günlerin en önemli, aslında son yılların en önemli konularından biri bu ülkede güvenli hissedip hissetmediğimiz meselesi. Ve çeşitli konuşmalarda hükümet koltuklarında oturan arkadaşlar bunları söylerseniz bunlar yurt dışından takip ediliyor. Bu yurt dışından takipler de ülke imajını sarsıyor uyarısı yapma ihtiyacında olmalarına rağmen bunların her gün gazetelerde olması, bunların artık günlük hayatı ciddi şekilde tedirgin hale ve güven duygusunu yıpratır hale getirdiği gerçeğini e, bunları konuşmayarak örtemeyiz. Aksine biraz sonra söyleyeceklerim ısrarla bu hükümet katında da konuşulmak zorunda olan bir konu olma durumunu e, birinci sıraya yerleştirmeli ve ekonomik güvenliği sağlayamayan, demokratik güvenliği sağlayamayan hükümetin en azından adli asayiş anlamındaki güvenliği bir şekilde bu huzuru sağlayacak adımları atmakla bu konuda güvenlik e, yönetimini derhal ama derhal kurumsallaştırmakla ilgili adımları atmakla mükellef olduğunun altını çizeyim. Her sabah gazetelere bakıyoruz. Her sabah. Dolayısıyla mahkeme haberlerinin çeşitliliği, sayısı, içeriği hem ekonomik hem de örneğin uyuşturucudan kavgaya olan yoğunluğunun artması gerçekten özellikle bu başlıkta kırmızı alarmın çok uzun süredir çaldığını bizlere gösteriyor. Ama üzücü olan birçok konuda olduğu gibi bu konuda hükümetin herhangi bir tedbir almadığı, gündemde yapmadığı konusunun diğer bir gerçek olduğu. Şimdi belli verilerle başlayayım ve e, devam edeyim. iki bin yirmi üç örneğin Kasım ayına, bu polisin kendi resmi verisidir bize söylediği bütçe görüşmelerinde. Biraz hızlıca e, bunları belirteyim ki özellikle son altı ayın e, mesela ne kadar acil müdahale edilmesi gereken bir zaman dilimi ki öncesi de vardı olduğu ama hiçbir şeyin, hiçbir açıklamanın ne Başbakan'dan, ne İçişleri Bakanı'ndan, ne hükümet ne kabineden bu konuyu öncelikli gündem yaptıklarına dair herhangi bir açıklamayı bile duymadığımız bir alan olarak, yani toplum güvenliğini, halkın daha huzurlu bir ortamda olmasını bu hükümetin gündemine taşımadığını gösterelim. Şimdi yirmi üç Kasım ayına kadar bu ülkede bin iki yüz on iki kişi ihraç edilmiş Kasım ayına kadar. Ondan sonraki dört ayda, yani Şubat'a kadar kaç kişi daha üzerine eklendi e, bilinmiyor. Bu biraz sonra lütfen bize söyleyin verileri. Ama sistem olarak anlamadığım ve öğrenmek istediğim başka bir şey de bu ülkeye bir giriş var. Çeşitli girişler var, söyleyeceğim. Ama ya öğrenci vizesi ya turist, turist vizesiyle bu ülkeye çeşitli girişler var. Veriyorsunuz kendilerine otuz gün, altmış gün, doksan gün e, izin. Sonra bu günün dolduğu konusundaki bilgi bizim hangi teknolojik altyapımızla en azından bu konuda ilgili kurumlara iletiliyor? Bunu merak ederim. O kişinin otuz günün, altmış günün dolduğu ve ne kadar süredir içeride olduğu. Çünkü çıkış yaparsa bilginize gelir, cezasını ödesin, ödesin dersiniz. Ya da bir polisiye olaya karışır. Mahkemelerde iki bin gün bu ülkede kaçak yaşayan e, öğrenci vizesiyle bu ülkeye girmiş yapan, giriş yapan insanları görüyoruz. iki bin gün. Yani bu iki bin gün bu devlet neredeydi? Ve günün sonunda bakalım kaçıncı suçtan sonra biz o kimseyle e, yüz göz olmak zorunda kalıyoruz. Bu anlamda da bunun denetimini ve takibini nasıl yap- yapıldığını lütfen bize aktarın. Bunu öğrenmek isterim. altı bin yedi yüz kişiyi muhaceret yine o on bir on iki aylık sürede e, geri döndürmüş. En azından böyle bir süzgeç sistemi var. E, ama içeri girenlerin suça karışmasını önleyen bir sistem yok. Bakın iki bin yirmi üçte çarpıcı, çok çarpıcı bir veri. Başsavcılık bir yılda otuz bin tane ceza davası açtığını söylüyor. otuz bin. Bunun içinde elbette trafik suçları da var. Ama trafik suçlarının bunun yarısını oluşturduğunu düşünsek, ki belediyelerden gelen e, meseleleri de başsavcılık üstlenir. Geriye kalır on beş bin. Hadi on bin. on bin tane ceza davasının açılabileceği bu kadar küçük bir toplumda e, hangi asayişten, hangi önlemden bahsediyoruz? Bu bizim için çok önemli. Polis şunu söyledi bize yine. Uyuşturucu madde birinci sırada. Sadece iki bin yirmi üçün ilk on bir on iki ayında, on bir ayında, on on bir ayında üç yüz on yedi meselede yüzde kırk altı artış yaşandığı tespit edildi bir önceki yıla nazaran. Dolayısıyla uyuşturucu kullanımı meselesinde de çok ciddi bir e, aslında sorunumuz olduğu çok ortada.
İki aylık sürede iki bin yirmi dört ay yılının iki aylık süresinde bugün bir gazetede e, okudum. yirmi beş şiddet olayı, bakın yirmi beş şiddet olayı gerçekleşti ve altmış beş ya da yetmiş kişi bu şiddet olaylarına bağlı olarak tutuklandı. Şimdi bunlar e, yavaş yavaş büyüyor. Geçen günlerde Sur içinde çok büyük bir kavga yaşandı. Ve bu kavga belli çeteleşmelerin, belli aslında küçük müdahale edilmesi gereken grupların önceden müdahale edilmemesi noktasında büyüyerek artık huzura bir şekilde e, tehdit e, oluşturan bir yapıyla büyüyor. Bunları önleyici tedbirlerin e, caydırıcı bir şekilde e, kurumsallaşmanın yapılmaması nedeni ortaya çıkarıyor. on iki on sekiz Şubat trafik denetimlerinde bakın dört bin iki yüz bir, bir haftadır ha bu. Bir hafta. dört bin iki yüz sürücü rapor edildi. Yani bu sayı sizin için bir anlam ifade eder mi etmez mi? dört bin iki yüz sürücü raporlandı bir hafta içinde. Şu ya da bu sebeple. Yani alkollü araç var, telefonla kullanım var, eksik evrak var. Ama günün sonunda trafik güvenliğini tehdit eden dört bin iki yüz kişi raporlandı. Bu elbette polisin de ortaya koyduğu ki polis biz biliyoruz yüzde otuz altı eksik personelle çalışıyor. yüzde otuz altı eksik personel, güven, e, öz, özlük hakları tartışmalı, e, çalışma koşulları belli, teknolojik altyapı yatırımları burada bütçede konuşmuştuk. Hep bunların üzgünüm o günlerde konuştuklarımız bugünlerde işte bize suç olarak, adli olay olarak ve toplumun hem sosyal hem ekonomik hem de siyasal anlamda e, bir şekilde tedirgin olmasını, yıpratılmasını getiren meseleler, meseleler olarak e, gün yüzüne çıkıyor. Şimdi bu yine konuşulmuştu aslında mecliste. Ben sürekli konuşmaya da çalışırım. Uluslararası raporların dikkate alınması gerekliliği, bu raporların peşine düşerek en azından bu çıktıların önlemlerinin ya da değerlendirmelerinin yapılması gerektiği. Burada İnsan hakları raporlarını konuştuk. İnsan haklarına dair hükümetin bize sunmaya gayret edeceği herhangi bir istatistik, herhangi bir veri yok. Bunu tespit ettik. Günün sonunda yolsuzluk endeksi raporlarını da buradan e, belirttik. Belirtmeye de devam edeceğiz. Zaten gündemin diğer maddelerinden, çok önemli maddelerinden bir tanesi. Bu e, Devlet katında var olan çürümüşlüğün, yolsuzluğun bir şekilde suç olarak tekrardan gün yüzüne çıkma durumu. Bunun da tabii ki çeşitli katmanlarda, eğitimdeyse eğitimde, başka devlet katlarındaysa onlarda bir şekilde sonuna kadar gidilmesi sorumluluğuyla zaten burada bunları konuşuyoruz. Ama e, yine burada belirtilmişti, Uluslararası Organize Suç İnisiyatifi'nin Küresel Suç Endeksi iki bin yirmi üç raporunda K K T C tanınmış durumdadır. K K T C e, on bir başlığın altısında olumsuz görüş verilerek K K T C ismi kullanılarak K K T C ismi kullanılarak burada ciddi organize suç örgütlenmesinin uyuşturucudan silah ticaretine kadar çok büyük bir kesimin, büyük bir e, mafyalaşmanın, çeteleşmenin büyük bir pay aldığını e, bizlere söylemektedir, tespit etmektedir. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Sayın İçişleri Bakanı buradadır. E, bir ayı aşkın bir süredir kaç kişiye, çünkü yayınlamıyorsunuz, takip edemiyoruz, kaç kişiye silah ruhsatı verdiğinizi ve kimlere silah ruhsatı verdiğinizi öğrenmekle alakalı bir yazılı soru sordum. Hala daha bir buçuk ayı buluyor. Ee, bu konuyla ilgili bilmiyorum kaydınız mı yok, yoksa e, kayıp mı ettiniz? Bu konuyla alakalı bir daha da kötü bir e, durum. Dolayısıyla bu konuda hala ha, sabahleyin, dün akşam bir kurşunlama olayı okuduk sabahleyin e, gazetelerde. Dolayısıyla bu kadar tedirginlik yaratıcı çeteleşmenin küçükten büyüğe organize olduğu günlerden geçerken bu konudaki verinin burayla paylaşılması da diğer bir zorunluluk halini almıştır. Bu ülkede hep konuştuk, çok konuştuk ama bugünlerde tekrar üstüne e, parmak basmanın günüdür diye düşünüyorum. Öğrenci vizesiyle bu ülkeye gelen ve öğrenci olmayıp kaçak yaşama, Güney Kıbrıs'a, ne bileyim suça karışan insanların bunları yapmazdan önce kurumsallaşmayı da sağlamak mükellefiyeti olan bu hükümetin bunlara bir şekilde engel olma zorunluluğu. Burada da şöyle bir veri çıkıyor önümüze. yüz on bin tane yüksek öğrenime bağlı öğrenci var. Bunların, uzmanların söylediğidir bu. Oradan aldım. altmış beş yetmiş bini aktif öğrenci olarak görülüyor. Geriye kalan yüzde otuz beşlik kısım aktif öğrenci değil. Günün sonunda bir kısmı ya, çünkü takip edemiyorsunuz, ya bu ülkeden kaçak yollarla güneye geçme durumunu bu raporlar zaten bize söylüyor. Birinci sıraya yerleştiriyor neredeyse insan kaçakçılığına bir şekilde e, ciddi bir imkan tanıdığını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu raporlar birinci sıraya yerleştirmiş. E bunlara bağlı olarak zaten söylüyoruz, suça da bir davet yapıyor. Çünkü takibini yapmıyor. Bu insanlar bir şekilde özellikle acenteler tarafından kandırılabiliyor. Bu ülkeye geliyor, beş parasız. Nasıl yaşayacak? Suça karışacak.
Ve toplum huzurunu bir şekilde e, kaldıracak. Bunu nasıl e, takip edemediğinizi ben gerçekten anlamak isterim. Yani bir insanın bu ülkeye X tarihte e, günü belli vizeyle girdiği ve vizesi dolduğunda devletin nasıl haberi olmayıp da peşine düşmediğini sistem olarak anlamak isterim. Böyle bir sistem varsa da öğrenmek isterim. Dolayısıyla e, bu önemli bir e, nokta. Şimdi polisin bu kadar eksik, mobil karakollarını kurgulayamayan, adli şubenin başında günde belki de yüz şikayetçinin bulunduğu bir meselede ve yüzde yetmiş dört kadro ile çalıştığı zamanda siz altı yüz kişiyi e, münhalsiz, sınavsız bir şekilde işe aldığınızı bize resmi evrakla belirttiniz. Ne olurdu bu polis karakollarını, polisin teçhizatını, polisin e, özlük haklarını ve sayısını sokak devriyelerine, araçlara e, denetimi ve önley- önleyiciliği kurgulayacak birimleri artırmakta kullanabilsek. Ne olurdu? Belediyelerle işbirliği yapabilseniz ve bu işbirliği üzerinden en azından kent güvenlik noktasında, kent güvenliği noktasında bir kurgu yaratabilseniz. Biz şunu çok net söylüyoruz. Her alandadır aslında bu huzursuzluk. Yani asayiş sadece adli meselelerde yok. Yolsuzlukta da çok güçlü bir e, aslında asayiş derdi var. O, o da bozuldu. Ve ombudsmana, Sayıştay'a, YÖDA, Başbakanlık Denetleme Kurulu'na, polise, başsavcılığa, mahkemelere ne bütçe ayırırsınız, ne yatırım yapmalarını öngörürsünüz ne de istediklerini yaparsınız. Dolayısıyla daha önce de söylediğim, sizin de denetlenmekten, hem denetlemekten hem de denetlenmekten uzak olduğunuz bir sistem yaratma peşinde olduğunuzu, bunun da sokağa suç olarak yansıdığını ve bizi ve toplumu huzursuz ettiğini çok net söyleyeyim. Dolayısıyla güvenlik yönetimiyle ilgili bir kurumsallaşma niyeti var mı? Bunu nasıl kurgulayacağını lütfen bize söylesin e, hükümet yetkilileri. E, nasıl suça, suça, suçu önleyecek tedbirleri alacak? Bunu da bize anlatsın lütfen, çünkü gerçekten kaynıyor. Kırmızı alarm çoktan verilmiş durumdadır. Bunu görmezden gelebilecek her, e, görmezden gelerek geçirdiğiniz her günde işlenen suçlara ortaksınız. Bunu çok net söyleyeyim. Bunu görmezden geldiğiniz her gün, bu konuda çare üretmeyi ertelediğiniz her günde bu e, suçlara ortaksınız. Dolayısıyla sorum net. Güvenlik yönetimiyle alakalı planınız nedir? Toplum huzurunu nasıl sağlamayı tasarlıyorsunuz? Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Solyalı.